Bugün bugün yedi Ağustos iki bin on dört İzmir Tire ilçesine bağlı Kızılcahavlu köyündeyiz.
Kızılcahavlu Köyü.
Ee, rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü sılajlık mısır tarlasında deneme amaçlı belli bir bölümüne kullanan üreticimiz Halil İbrahim Yılmaz abimizin mısır tarlasındayız.
Yılmaz.
Bugün hasat günü. Şimdi Halil İbrahim abi, sözü sana bırakacağım.
Buyur. Evet.
Sen e, rekor gelişim toprak düzenleyiciyi bizden aldın. Denemek amaçlı mısır tarlanın belli bir bölümüne kendin atıp e, kullandın.
Evet.
Şimdi e, ne farklar gördün? Rekor gelişim sana ne farklar yarattı sılajda? Bize bir anlatırsan seviniriz.
Ee, rekor gelişime ben tarlayı işçilik yaparken bu arkadaş ben işçilik yaparken denk geldi.
Hı hı.
Ee, belli bir tavsiye etti. Ben ilk önceki deneyimlerimi şey yaparak biraz çekinceli kaldım.
Evet.
Arkadaş giderek beni ikna etti. Sonuçta e, almaya karar verdik. O gün de zaten yeri hazırlıyorduk. Mısır'ın yerini hazırlıyorduk.
Tamam.
Attık.
Tamam. Peki.
Hiç ama ilk başta şunu da söyleyeyim. İlk başta çekinceliydim yani mısır çıkasıya kadar ektik mısırımızı hepsini ektik.
Hı hı.
Acaba ne olacak? Acaba e, şey yapacağız. yirmi üç dönümün üç dönümünü ben
Ee, kullandınız.
kullandım.
Sizin dönümleriniz ama burada e, iki bin metrekare, doğru mu?
iki bin metrekare.
Yani siz kırk altı dekar mısır tarlanızın sekiz dekarını kullandınız.
sekiz dekarını kullandım. Evet.
Evet, L şeklinde.
Evet. E, kullandım.
Şimdi hı hı.
Kullandığım andan itibaren bütün işçilik bittiği andan itibaren bende bir bekleme süresi oluştu.
Evet.
Bekleme süresinde kafamda hep bir soru işareti. Acaba nasıl olacak? Acaba nasıl olacak? Evham.
Evet.
Çıktı. Ben başka bir yerde de çalıştığım için evham ediyorum.
Hı hı.
İlk çıktığı andan itibaren gözlemim kullandığım bölümle kullanmadığım bölümler arasındaki ilk iki yapraktaki fark da belli etti.
Evet.
Dedim bunda umut var.
Çok güzel.
Bunda umut var. Üç gün geçti, beş gün geçti, bir hafta geçti, on gün geçti, giderek büyüyor. Dediğim gibi ektiğim bölümle, yani kullandığım bölümle kullanmadığım bölüm arasında daha ilk iki yapraktan itibaren fark vardı.
Evet. Bu fark neydi peki senin gözlemlediğin abi?
Büyüdü. Mesela ilk iki yaprak dedik. İlk iki yapraktaki canlılık.
Evet.
Bir de yeşil renginin koyuluğu.
Hı hı.
Kullanmadığım bölümde, bölümde biraz daha renkte solgunluk var.
Evet.
Ama bıçak gibi kesiyor yani. Kullandığım bölümde renk biraz daha koyu.
Evet.
Çıkış.
Rekor gelişim kullandığın tarafta kara yeşil dediğimiz yeşildi değil mi?
Hı hı. Kara yeşil, yani tabiri caizse kara yeşil dediğimiz bölüm daha şey geldi bana.
Evet. Tamam.
Dedim umut var bu işte.
Çok güzel. Peki günler geçti abi.
Günler geçti.
Hasata geldik. Doğru mu?
Evet, hasadı geldik.
Şimdi biçim zamanına geldik. Şimdi ee, senin attığın yerle atmadığın yer sınırındayız şu an. Doğru mu?
Evet, tam sınırdayız.
Şimdi bize bir sınırı gösterirsen şuradan nereye attın sen?
Ben şu mısır sırasından buradan itibaren bu tarafına attım.
Hı hı. Şöyle yaklaşayım.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bu tarafa attım.
Zaten daha boylu olan kısım burası.
Evet. Bu tarafta gördüğünüz gibi en yakın şu yapraktan bile yani farkını varılabilir.
İçerilere giremiyoruz ama gözüküyor.
Şu yapraktaki farkı bakın.
Hı hı.
Bu yapraktaki farkı bakın.
Tabii. Yan yana tutarsan da zaten yaprakların arasında nasıl fark olduğu belli oluyor.
Evet. Bakın. Evet.
Birisi solmuş, ince, diğeri hala yemyeşil, geniş.
Sonuç bu. Hem geniş, geniş.
Çok güzel. Bu e, sılajlık mısırda önemli bir şey mi?
Bu sılajlık mısırda tabii ki önemli. Bu yaprağın genişliği bile yani in, iğneden ipliği hesaplayacak olursak tonaj farkı kilo farkı yapar.
Çok fark eder. Çok fark eder. Doğru mu?
Evet.
Şimdi şöyle renk farkı da görüyorum ben.
Hı hı.
E, bu tarafa çevirdiğimiz zaman burası kullanılmayan kısım sararmış.
Kullanılmaya kısım.
Doğru mu?
Sararmış solmuş.
İnce yapraklı, solgun ve boy olarak da şöyle geçersen abi şöyle bir sana zahmet.
Tabii.
Şimdi kullanılmayan yerde
Hı hı. İşte belli. Kullanılmayan yer şöyle.
şöyle kaldırıyoruz. Sizin boyunuz ne kadar abi?
bir altmış dokuz.
bir altmış dokuz, yani şurada e, iki buçuk metreye gelmiyor bile hemen hemen.
Gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyor bile boy olaraktan. Bu kullanmadığınız kısım, doğru mu?
Evet. Evet.
Şimdi bir de kullandığımız, şuradan öteye kullanmıştık.
Evet.
Şu kullandığımız tarafa geçelim şöyle.
Sen gel.
Ben şöyle uzaktan geniş alayım çünkü şey mısırlar yüksek bayağı. Şimdi bu da kullandığımız taraf, doğru mu?
Evet. Burası kullandığımız taraf şöyle.
Öyle.
Ee, kullandığımız yani şu anda sılajı olmaya yakınlaştı yani biçilecek bugün.
Hı hı.
En yakın bir örnek vereyim. Tanedeki dolgunluk.
Evet.
Tanedeki dolgunluk.
Şöyle yakından da göstereyim.
Bizim en en büyük şeyimiz bu işte. İstediğimiz bu.
Evet. Yani
Yaprağın genişliği, tanenin dolgunluğu
evet. Ucuna kadar dolu zaten sömek.
ucuna kadar dolu. Bu bizi memnun ediyor. Yani yetiştirdiğin bir ürünün karşılığını almak en büyük isteğimiz.
Memnuniyet ver. Şöyle içerilere doğru da gidelim bakalım abi.
Gel.
Şöyle gidelim. Bu şimdi rekor gelişim kullanılan, kullanılan yer. Şöyle geçelim.
Mesela bak. Şuna bak. Bak.
Şimdi bir de şu var. Ben şundan dikkat çekiyorum.
Bak.
Dip yapraklarınız hala yemyeşil.
Evet. Dip yapraklarında.
Yani dip yapraklarınız.
Belli belli bir kısımda olanlar.
Hı hı. Mesela şuna şöyle göstereyim abi.
Evet.
Yani hala da yeşiller hala daha gidiyor, doğru mu?
Bak. Buradan yeşil. Evet.
Yukarıda da aynı şekilde
Evet. Bak gel gelin biraz. Mesela şu. Bak. Çift sömek.
çift sömek yapmış.
Evet.
Evet, aslında bu çift sömekli cins değil, doğru mu?
Bak. Bak çift sömek.
Hı hı.
Ama bakın farkı bakın. Daha göstereceğim. Bakın. Bak. Bir de şuraya bakın. Çift sömek yine. Bu hep yani umudumuz olan rekor gelişimin şeyi.
Evet.
Bakın.
Evet. Şöyle gösterelim.
Bakın.
Evet.
Hep çift sömek.
Şimdi ee, şöyle gelelim abi. Heh. Şöyle bir de boyunu görelim abi darıların. Şöyle bir şey yaparsak ben genişten çekeyim sizi mesela.
Tabii mesela
Şöyle durun orada. Heh.
şurada.
Şimdi. Bak. Şimdi bir yetmiş dokuz, yetmiş boyunuz var. bir altmış dokuz.
Evet.
Şöyle baktığım zaman yaklaşık bir sizin kadar daha e, bir boy var. Hemen hemen iki boy.
Hemen hemen.
Yaklaşık üç buçuk metre civarında bir e, uzunluğumuz var.
Bir buçuk var.
Geçiyor hatta üç buçuk metreyi.
Evet var.
Bu iyi bir e, boy demektir. Atılmayan yere göre yaklaşık hemen hemen e, altmış santim, yetmiş santimden fazla boy farkı var.
Var. Var mutlaka var.
Çok fark ettirmiş. Şimdi e, şöyle birkaç tane koçan şuradan şey yaparsanız bir bakalım mısırlar nasıl.
Tabii. Mesela şu attığımız bölüm diyelim gene.
Hı hı.
Buyurun.
Evet.
Bizim en büyük şeyimiz bu. Tanenin dolgunluğu.
Evet. Şöyle gösterelim. Hala dolu dolu.
Dolu.
Doğru mu?
Evet.
Çok güzel abi. Çok güzel. Şimdi birazcık şöyle hava alalım dışarıya. Çünkü çok sık.
İçerisi sıcak bastı.
Çok sık abi. Şimdi bir de e, kullanmadığınız yerden birkaç bakalım.
Hı hı. Koparalım.
Tabii canım, şöyle geçelim mesela.
Mesela kullanmadığım yer. Kullanmadığım gibi kıyıya bıçak gibi kesiyor.
Hı hı.
Mesela şu. Bakın.
Bu kullanmadığınız yer. Küçük kalmışlar.
Kullanmadığım bölüm.
Evet.
Ee,
Evet.
burası da. Bakın.
Evet. Bunlar kullanılmayan yerler.
Diğerlerinden farka bakmak istersek
Doğru mu? Biz de az önce kopardık. Aynen bu da.
kullandığım yerle arasındaki fark.
Evet.
Kullanmadığım yer, kullandığım yer, kullanmadığım yer.
Bu kullandığınız yer. Evet. Yan yana tutabilir misin abi? Şöyle bir bakalım.
Tabii. Dur.
Şimdi hem kalınlık farkı var, hem irilik hem de koçan doluluğu var.
Hı. Evet. Bak, bakın.
Doğru mu? Evet. Ciddi bir fark var yani. Şimdi zaten istediğiniz olay bu. Doğru mu? Heh.
Evet, bizim üretici olarak istediğimiz bu. Yani yaptığın masrafın karşılığını alabilmek.
İstediğiniz olay bu. Çok güzel, çok güzel. Şimdi rekor gelişim kullandın.
Evet.
Ee, memnun kaldın mı abi?
Ya, görünen köy kılavuzu istemez.
He, memnun kaldım. Peki
Sadece şu şey yeter.
heh, bu görüntü yeterli.
Yani görünen köy kılavuzu istemez. Bu laf da yeter size.
Peki ben sana şunu söyleyeyim. Attığın, kullan, rekor gelişim kullandığın şu yerle kullanmadığın bu yer biçilecek bugün.
Evet. Evet, biçilecek.
Ee, ne kadar bir fark oluşur sana göre attığın yerle atmadığın yer arası?
Yani yıllardır biz bu işi yaptığımız kadarından yüzde on beş yirmi arası fark bekliyorum.
En az yüzde on beş yirmi. Yani buradan diyelim ki on ton çıkarıyorsunuz. Buradan en aşağı on iki on üç ton çıkar.
on iki on üç ton rahat çıkar.
Doğru mu? Rahat çıkar.
on iki ton bir garanti.
Evet. Fazlası da var.
Yani yüzde on beş, yüzde on beş bir garanti.
Eksiği yok.
Yüzde yirmi demeyelim, yüzde on beş bir garanti.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, peki şunu söyleyeyim. Rekor gelişim e, gözlemlerinizde size toprakta ne gibi değişiklikler yarattı?
Mesela ben toprağı hazırlarken ben bunu deneme amaçlı makinem olmadığı için elle elle attım.
Hı hı. Evet.
Attıktan birkaç gün sonra ekiliyor zaten bu, çiziliyor.
Hı hı.
Toprağı belli yani bir kek gibi kabartma işlemi yapıyor. Bir kek keke kabartma işlemi yapıyor.
Evet.
Bir de makineyle atmayıp elle attığım için bıçak gibi kesiyor diğer tarafın toprağını.
Evet.
Neden kesiyor? Onu da açıklayayım. Bu attığım kesimin toprağı serin.
Evet.
Serin ve kek gibi kabarık duruyor.
Nemli. Nemli, evet.
Nemli kek gibi kabarık duruyor. Diğer bölüm normal.
Kuru.
Kuru, normal.
Evet. Yani kaymak tutuyor yani. Diğer taraf kaymak tutuyor.
Kaymak evet tutmadı.
Rekor gelişim kullandığın yer kaymak tutmadı değil mi? Doğru.
Onu da belirtem. Rekor gelişim kullanılan yerde kaymak tutmuyor.
Çok güzel. Bu darıcılıkta, pamukçulukta çok önemli.
Yağmur şakır şakır yağmur yağdı. Şakır şakır yağmur yağdı. Burası kaymak tutmadı.
Evet. Ee, şöyle bir aslında bakarsak da hala daha yumuşak. Ben görüyorum.
Mesela
Yani ayağınla da şey yaptığın zaman abi.
mesela işte bak bak.
Evet. Bak. Yani düşün ki şu an hasata geldik. Taş gibi olması lazım artık bu toprakların.
Buranın beton gibi beton gibi olması lazım.
Heh.
Bak.
Ve yumuşacık. Doğru mu?
Bak.
Allah yani ee, biz bunları sağlatıyoruz rekor gelişim olaraktan.
Hı hı.
Sizler de memnun kalmışsınız. Çok güzel. Ee, rekor gelişimi tavsiye eder misin abi herkese?
İmkan olan herkese tavsiye ederim.
Herkese tavsiye edersin.
Üretici olan herkese, imkanı olup da üretici olan herkese tavsiye ederim.
Tamam. Siz e, hatta
İsterse yani bir bahçe bahçe şeklinde kadar ufacık bir yer eksin.
hı hı.
İsterse üç yüz beş yüz dönüm yer eksin ama tavsiye ederim.
Tabii. Şöyle söyleyeyim. Siz bana hatta dediniz ki keşke dediğiniz imkanım olsaydı da ben e, arazimin sadece sekiz dekarına değil kırk altı dekarın tamamına da kullansaydım e, imkan yoktu.
Evet. Değil. Kullansaydım. Ama bizim işte e, imkanımız,
Ama e, bu sene tamamına kullanacağını söylediniz.
yani bizim burada bir laf var.
Yeni sezonunuzda.
Bizim burada bir laf var. Ayağımdaki babucu dahi satacağım, kullanacağım seni yani.
<laughs> Çok güzel abi, çok güzel. Bizler de size takibini devam edeceğiz.
İşte bizim
Size kazandırdıysak ne mutlu bize.
son olarak söyleyeceğim, buralara gelip de bize bu şeyleri tavsiye ettiğiniz için çok sağ olun.
Hı hı.
Bizi bırakmayın.
Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman arkanızdayız abi.
Yardımcı olun. Bizi yardımcı olun. Kimiler çünkü geliyor, bir sefer geliyor, tarif edip gidiyor. Bir daha da uğradığı yok. Malı satası kadar.
Evet. E, hatta ben bugün biçime yetişmek için sabah erkenden çıktım geldim yanınıza ama biçim makinesi geç kaldığı için, he, geç kaldığı için artık e, biçimden sonra gelip sizden tonajı öğreneceğim ben aradaki farkı.
Evet. Makineyle çakış, geç, makine geç kaldığı için. Makine geç kaldığı için. Tonajı öğreniriz. Kilosunu kadar, gramını kadar tonajını öğreniriz.
Tamam. Çok teşekkür ederim Halil İbrahim abi.
Sağ olun.
Allah bol kazançlar versin.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı hasatlar olsun diyorum.
Sağ olun.
Ee, teşekkürler.
Çok sağ olun.